Selamünaleyküm. Merhaba YouTube. Bu videoda e, şimdi kargo ile yeni gelen, yeni sipariş verdiğimiz Braun marka bir saç kesme makinesi. Kutu açılımı yaptım ben gerçi. Bu Braun'un yedi serisi H C yetmiş üç doksan diye geçiyor. E, kendi kendime saç kesebilir miyim? İşte çocukların saçını kesmek için bir saç kesme makinesi araştırmıştım. Daha önce kullandığım şöyle Fakir'in e, sakal için bir tıraş makinesi var. Bundan da memnunum. Birçok şeyi var. E, kablolu ve kablosuz kullanımı da var bunun. E, bunu çok uygun almıştık şeyden. BİM'e gelmişti herhalde bu. Ama bunun tabii ki tarakları olsun, saç kesim için çok uygun değil. Hem küçük hem de şu başlıkları çok iyi değil. Yani gördüğünüz gibi hemen şöyle bastırmayla kaçıveriyor. Yani bunlarla saç kesimi olmuyor. Bunlar için küçük yerler, işte sakal için, e, vücut için, genelde sakal için kullanılıyor bu. Bunun sevdiğim özelliği, yani şarjı biter diye, kablolu kullanırım diye ben bunu özellikle tercih etmiştim. O zaman da yine e, Braun'un bunun sakal için olan modellerini düşünüyordum ama onlarda Braun'da kablolu kullanım yoktu, izin vermiyordu. Philips de var. Daha önce bir Philips kullanmıştım. O Philips hiç iyi değildi. Yani ondan hiç memnun kalmadım. Onun zaten başlık değişimi çok kötüydü. Yani şöyle çıkmıyordu başlıkları. Direkt şöyle çevirmeye takıyordunuz. O, o da bir süre sonra yalama oluyordu ve başlık tıraş olurken çıkıveriyordu. Sonra işte bu Fakir'i kullandım. Bundan memnun kaldım. Ama bunun da tabii ki bıçak yapısı çok iyi değil. Yani Philips'inki gerçekten güzeldi. Çok iyi tıraş ediyordu. Ee, zaten kendi kendini bileyen özellikteydi ve uçları bunun gibi keskin değil. Ee, böyle oval kesim bıçakları vardı. O yüzden de çok tahriş etmiyordu. Ama dedim işte şu başlık tasarımından dolayı çabucak çıkıyordu. Şöyle döndürmeli takıyordunuz onu. Bulabilirsem resimlerini şey yaparım. Ben onu attım çöpe. Bataryası da bitmişti onun. Kablolu kullanılmıyordu işte. O yüzden özellikle bunu kablolu kullanıma da izin verdiği için tercih ettim. Bu Fakir hem kablolu hem kablosuz kullanılabiliyor. Ama bunlar tabii ki saç tıraşı için uygun değil. Saç tıraşı mı yapılabilir misin? Yaparsın ama uğraştırır seni ve düzgün bir kesim olmuyor. O yüzden bir araştırma sonucunda işte Braun'u denk geldi ve bunu sipariş verdik. Ee, bu Braun'un kendi sitesinde şu anda yetmiş üç doksan var. En üst seri olan yedi serisinde. Bir alt serisinde yine elli üç doksan modeli var ama onunla arasında sadece hızlı şarj özelliği yok onda. Bir de şu stand yoktu herhalde. Bir de çantam yoktu, öyle bir şey.
Türkiye'de bunları arattığım zaman Türkiye'deki işte hepsi orada, Trendyol gibi bir yerlerde hiçbiri yoktu. Ee, özellikle ben de en üst seri olsun, iyi olsun diye yetmiş üç doksana arattırdığımda yurt dışında bulabildim. Amazon üzerinden sipariş verdim. Şuradaki kutuyla Amazon'dan bugün geldi. Amazon Germany, yani Almanya'dan geldi. Ee, daha deneme fırsatı olmadı. Çocuklara bir tıraş etmeye deneyeceğim. Neden bunu tercih ettik? Ee, özelliklerini şuradan bakalım. Ee, uzun ömürlü, işte yaşam boyu keskin bıçaklar diyor. beş dakikalık şarj ile e, elli dakika kullanım sunuyormuş. Kablolu ve kablosuz tas kullanılabiliyormuş. Full yıkanabilir diyor. Ee, kauçuk tasarımı var gerçekten. Güzel, şuraları kauçuk. Şu tuş da kauçuk, kaymaz. Şimdi onu deneyeceğiz. Ee, hafızalı kay, yani uzunluk kontrol ayarı diyor. Geri gitmiyormuş yani. Şunda mesela fakirde ittirmeyle hemen gidiyordu. Uzunluk ayarı da değişiyordu sürekli. Bu da düzgün bir kesim olmuyor. Bir de şarj standı var diyor. Braun'un yedi serisi saç kesim için olduğunu da şurada göstermiş küçük bir sembolle. Evet, e, öyle araştırırken kendi kendine böyle tıraş edenler için e, baktığımda Remington'un böyle avuç içine kadar olan bir modeli vardı. E, ama onda da uzunluk ayarı on beş milime kadar, yani bir buçuk santim uzunluğunda ya da on sekiz milim miydi? Tam hatırlamıyorum. Wahl'ın markası var, işte PowerTech falan vardı ama bunlar da dediğim gibi yani çok uzun saç kesimi yapmıyor. En fazla işte on sekiz numara, on beş numara dedikleri işte on beş milim, on sekiz milim civarında kesiyorlar. Ee, ben özellikle biraz da uzun olsun diye şöyle otuz beş milime kadar kestiğini gösteriyor burada. Bu uzun tarak ve kısa tarak. Arkasında da şöyle uzun şeylerini gösteriyor kısa tarak için ve uzun. <clears throat> Braun'un kendi sitesinde nasıl saç tıraşı yapılır ve e, saç tıraşı ile ilgili bilgi mevcut. E, Philips'te araştırdım ama Philips'te de yine çok böyle uzun bir model yoktu. Bir tane model vardı. Çok elektronik böyle, hatta şu uzunluk ayarı falan da dokunmatik elektronikli. kırk milime kadar e, kesebiliyordu. Ama o da çok pahalıydı. beş bin civarındaydı herhalde. Ben bunu yurt dışından kaça aldık? yetmiş euroya mı geldi? yetmiş euro civarına geldi bu. Ee, yine yetmiş euro civarında Türkiye'de de hani bin beş yüz lira civarında yapıyor. bin beş yüz liraya Türkiye'de de bunun elli doksan modeli var. Yani Türkiye'de bu model yok. elli doksan denilen yani üç dört yıl önceki çıkmış modeli var. Aralarında bir fark da yok. Ben bir fark var diye çok araştırdım, var mı yok mu diye, yok.
İşte bunu tercih etmemiz, almamın sebebi genel olarak bunlar. Braun hep istemiştim, nasıl olduğunu merak ediyordum. Kaliteli olduğunu düşünüyordum. Çok uzun tıraş tarakla nasıl olacak bakalım, yapabilecek miyiz onu görmek için. Bunun dezavantajı en küçük üç milime kadar izin veriyor. Yani o dezavantaj bir milim ya da işte bir buçuk milim uzunluğunda bir kesim sağlamıyor. Ee, kullanım deneyimini ileride göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ama şu dediğim gibi şunlarla saç tıraşı olmuyor. Saç tıraşı için şöyle az daha geniş ve güçlü motor olması lazım. Bunun bir de benim dikkatimi çeken yani e, lityum iyon batarya değil maalesef. E, ama nasıl olur bataryası bilmiyorum. Hızlı şarjı desteklediğini için yine lityum kadar olmasa da iyi bir batarya herhalde. Nikel ne yazıyor? N H, N M H modelmiş. Lityum değil yani. Evet. <laughs> Evet. E, küçük olan da geldi. Merak ediyor ne yaptığımı. Başka böyle içinden neler çıktı? İşte şarj aleti çıkıyor. Şu çıkıyor. Şöyle iki tane tarak standı yağlaması için bir tane de torba çıkıyor. Ee, inşallah tıraş edebiliriz. Yani çocuklar için tıraş berberde yüz lira istiyor. Yani kendim tıraş edebilirim diye düşünüyorum çocukları. Ha, şunu gösterecektim. Bir de onu gösterip videoyu kapatayım. Mesela şu anda otuz beş milim ayarlandı. Ve bu ne kadar bastırsanız da geri salmıyor yani. İlla şunu şuradan ayarlamanız lazım. Geri salmıyor. Bu özellik iyi. Şöyle e, en son ayara getirdiğin zaman yaklaşık işte üç buçuk santim civarında, otuz beş milim civarında bir kesim var. Ama nasıl olacak? Bir deneyeceğiz bakalım. Olacak mı olmayacak mı, izin verecek mi? Kesebilecek miyiz? Yani elli doksan, Türkiye'de satılan elli doksan ile bunun arasında ne bir fark var? Hiç görmedim. Sadece o şurası biraz daha e, gümüş gri gibi. Bu biraz daha koyu gri. Tasarımı olsun her şey aynı. Taraklar da aynı. Kutusu bile neredeyse aynı. Sadece o elli doksan diye geçiyor. Bu e, yetmiş üç doksan diye geçiyor. Evet, bu makine ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bunun tekrar belirteyim, hızlı şarj özelliği var. beş dakikada elli dakikalık kullanım sunan hızlı şarj özelliği var. Normalde de zaten e, bir saatte tam şarj oluyormuş. E, kitapçığında ilk kullanımda dört saat, en az dört saat şarj edin diyordu. Ben de bunu bugün kutusunu açtım. dört saat şarj oldu.
Evet, e, iyi günlerde kullanırız inşallah. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.